Merhabalar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Sizler için hazırladığım bu yazılı hazırlık çalışmasında M E B'in yayınladığı sorulara göre uygun şekilde hazırlanmış. Zaten bu P D F'yi videonun açıklama kısmında size vereceğim. Oradan daha sonra indirip çözebilirsiniz sizler de. İsterseniz yazılı hazırlık çalışmasına başlayalım. Şimdi sizler için burada yazılı hazırlık çalışmasını başlattım. Bunu zaten iyi dinlerseniz zaten e, yüksek not alırsınız. Zaten bu yazılı hazırlık çalışmasını anlatırken yeri geldiğimde bazı püf noktaları, yeri geldiğimde kısa kısa e, konuyu da anlatmaya çalışacağım. Başlayalım isterseniz. Birinci sorudan başlarsak bakalım. Bize soru diyor ki aşağıdaki işlemlerin sonucunu yapabilir misiniz? Şimdi size toplama, çıkarma vesaire verirken siz ne yapmanız gerekiyor? Önce bunları parantezden çıkarmanız gerekiyor. Hata yapmamanız için. Eğer parantezin önünde bir şey yoksa görünmeyen artı vardı. Şimdi dersin e, sorunun bazılarında hep şu cümleleri çok kullanacağız. Eğer işaretler farklıysa negatif, eğer işaretler aynıysa pozitif. Örnek şu söyleyeyim. Mesela artı artı bunlar aynı olduğu için artı. Mesela artı eksi bunlar farklı olduğu için cevabımız eksi veya eksi eksi bunlar aynı olduğu için cevabımız pozitif edecek. Bunu hem çarpma, bölme, toplama, çıkarma kısaca her yerde kullanacağız. O yüzden farklı olunca eksi, aynı olunca artı olduğunu anlamanız gerekiyor. Sorulara bakarsak örnek diyelim. Şurada parantezin önünde bir şey vermezse artı. Dikkatle izleyelim. Bakın şunlar farklı. Farklı olduğu için eksi üç. Bunlar farklı. Farklı olduğu için eksi dört. Şunlar farklı. Farklı olduğu için eksi bir. Dikkat ederseniz bunlar hepsi negatif. Negatif olunca hepsini topluyoruz. Bunlar borç gibi düşünelim. üç lira borcum var. dört lira daha borcum var. bir lira daha borcum var. Yani sekiz lira borcunuz eder. Bunu da aynı şekilde yapalım. Parantezin önünde bir şey yoksa görünmeyen artı. Aynı işaretli olduğu için artı yedi. Farklı işaretli olduğu için eksi iki. Farklı işaretli olduğu için eksi beş. Paramız ne kadar var? yedi lira paramız var. Borçlarımız ne kadar? Bu da borç, bu da borç. yedi lira borcumuz var. yediden yediyi çıkarınca cevabımızın sıfır olacağını anlarsınız. Bakalım parantezin önünde görünmeyen artı var. Burada artı sekiz eder. Aynı işaretli olduğu için artı iki olur. Aynı işaretli olduğu için artı beş eder. Bunlar pozitifler bizim paralarımızdır. Bunlar paralarımız hepsi oluyor. Cevabımız pozitif on beş olur. Parantezin önünde görünmeyen artı var. Farklı eksi bir. Aynı artı altı. Farklı eksi dokuz. Borçlarımız ne kadar diye sorsam borçlarımız bu da borç, bu da borç. Yani on lira borcumuz var. Paramız ne kadar diye sorsam altı lira paramız vardır. Şimdi altı lira paranız var, on lira borcunuz var. Bunu bir yerde harcarsanız borcunuz kalır. Ne kadar borcunuz kalır? Cevabımız eksi dört. Kısaca aynı olunca pozitif, farklı olunca negatif olduğunu anlayacaksınız. Bir de pozitifleri gördüğünüz zaman bu sizin paranız olacak. Negatiflerinizin de sizin borçlarınız olacak. Borçları ayrı, paralarınızı ayrı toplayıp daha sonra sonucu bulabilirsiniz.
Gelelim ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda diyor ki şu işlemleri sayı doğrusunda gösterebilir misiniz? Şimdi sayı doğrusunu burada bize yazmamış ama ben size şurada yazayım mesela sıfır olsun, bir olsun, iki olsun, üç, dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört böyle bir tane sayı doğrusu oluşturalım. Bunları dikkat ederseniz yukarıdaki sorularda yaptığımız gibi parantezden çıkartalım. Aynı olduğu için şu artı iki eder. Şu da aynı olduğu için artı bir eder. Şimdi biz önce bunu yapacağız. Biz sıfırdan artı iki demek artı derse sağa gideceksiniz, eksi derse sola gideceksiniz. Buradan sıfırdan artı iki yani sağa gittik. Sonra ne diyor? Sonra artı bir. Artı bir sağa gitmek demekti artılar. Yine artı bir sağa gideceğiz. Bunu tekrar ikiden üçe gider. Bu taraf üst taraf oluyor. Alt tarafta bizim sonucumuzu veriyor. Zaten artı iki ile artı bir toplayınca zaten üç olur. Dikkat ederseniz sonucumuz üçe gitmiş. Bunu da yapalım. Parantezin önünde görünmeyen artı var. Bunun cevabı artı beş eder. Bunun cevabı ne yapar? Farklı işaretli olduğu için eksi üç yapar. Burada paramız beş lira. üç lirasını harcarsak iki lira pozitif kalır. Peki burada sayı doğrusunu oluşturalım. sıfır, bir, iki, üç, dört olsun. Eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört olsun. Biz sıfırdan önce şunu yapacağız. Sıfırdan artı beşe gitmiş. Sıfırımız şurada. Önce artı beşe gidelim. Artı beşimiz bu arada şurası. Sıfırdan artı beşe gideceğiz. Artı deyince sağa gittik dikkat ederseniz. Sonra üç. üç tane sola gitmek. Yani bir, iki, üç yani şuraya gelir. üç tane aralık sola gelecek. Zaten sonucumuz alt tarafı sonucu vermesi gerekiyordu. Cevabımız zaten artı iki çıktığı için zaten sıfırdan ikiye gitmeniz gerekiyor. Bu sorumuz da bu şekilde. Gelelim alttaki soruya. Alttaki soruyu da şu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi böyle sorular verdiği zaman siz parantezden çıkarmak zorundasınız. Yine tekrar söylüyorum. Aynı olunca artı, farklı olunca eksi olacağını bilmeniz gerekiyor işaretlerin. Bakın parantezin önünde bir şey vermezse görünmeyen artı vardır. Farklı eksi üç. Aynı eksi eksi aynı artı iki. Farklı eksi bir. Şimdi bizim paralarımız ne kadar? Burada iki lira paramız var. Borçlarımız ne kadar? üç lira borç, bir lira daha borç, dört lira borcumuz var. Peki iki lira paramız var. dört lirasını harcarsak bir yerde borç kalır. Yani cevabımız eksi iki olarak anladınız. Peki burada da artı vardır. Aynı işaretli olduğu için artı dört. Yine aynı işaretli olduğu için artı üç. Aynı işaretli olduğu için artı iki. Dikkat ederseniz hepsi bizim paramız oluyor. dört lira, üç lira daha yedi lira ve dokuz lira paramız olduğunu anlarsınız. Gelelim üçüncü sorumuza, daha doğrusu dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir çarpma sorusu. Çarpma sorularında da aynı. Yine aynı olunca pozitif, farklı olunca negatif. Öğrencilere ben şöyle yapıyorum. Önce işaretleri bulun. Bu işareti artı, bunun işareti artı, bunun işareti artı. Siz bu artı ile artıyı çarptığınız zaman aynı olduğu için bunun cevabı artı çıkar. Peki bura artı çıktı. Artı ile artıyı çarptınız, aynı olduğu için yine cevabımız artı çıkacaktır. Artık şunları düşünmeyebilirsiniz. Cevabımız artı çıkacak zaten. bir kere üç, üç, üç kere iki, altı olduğunu anladınız. Pozitif altı. Şu dördün önünde görün, bir şey verilmediği zaman görünmeyen artı olduğunu anladınız. Bu artı, eksi, artı. beşin önünde görünmeyen bir şey yoksa artıdır. Yani Ee, artı ile eksiyi çarptınız farklı. Farklı olunca bunun cevabı eksidir. Eksi ile artı farklı. Farklı olduğu için gençler bunun cevabı eksi. Artık şunlarla işiniz yok sizin. dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış olduğunu anladınız. Bunun işareti eksi, bunun işareti eksi, bunun işareti eksi. Önce şunları yapalım. Eksi ile eksi aynı işaretli olduğu için bunun cevabı pozitif çıkar. Pozitifle negatifi çarpınca zaten burada da eksi çıkacaktır. Dikkat ederseniz işaretlerle işimizi bitirdik. iki kere üç altı, altı kere bir altı, eksi altı olduğunu anladık. Şurada arkadaşlar içerisinde bir sıfır var. Sıfırla neyi çarparsak çarpalım yine cevabımızın sıfır olacağını düşünürsünüz. Gelelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuz üslü ifadeler verilmiş. Bunu e, işlem önceliği mantığıyla düşünebilirsiniz. İşlem önceliğinde önce üslü sayılar, sonra parantez içi, sonra çarpma bölme, daha sonra da toplama çıkarma yaparsınız. Önce şu üslü sayıların sonuçlarını bulayım. Yani altını çizdiğim ifadeler üslü sayılar. Şimdi bunu anlatmadan önce size bir kural anlatmam gerekiyor. Kuralımız şu. Eğer bir üslü ifadede e, şunu söyleyeyim en başta. Parantez ve dışında çift varsa dışında çift varsa bunun cevabı artı olacak. Eğer bu kuralımız olacak, bu kuralımız olacak. Kurala benzemiyorsa da önüne bakacaksınız. Kurala benzemiyorsa önüne bakacaksın. Önüne bak. Bakalım örnek vereyim. Mesela eksi ikinin üzerinde dört var. Mesela bunun cevabı pozitif mi negatif mi? Parantez var mı? Var. Ee, dışında çift var mı? Dışında da çift vardığı için kurala uygun. O zaman bunun cevabı artı olduğunu anlarsınız. Mesela şöyle verseydim. Parantez var ama dışında dört değil. Dışında olmadığı için burada kurala benzemiyorsa önündeki işarete bakıyoruz. Öndeki işaret eksi olduğu için eksi olur. Mesela şuna bakalım. Eksi üçün karesi. Burada parantez bile yok. Paranteze e, olmadığı için zaten kurala benzemiyor. Kurala benzemediği için öndeki işarete bakarsınız. Eksi olduğunu anlarsınız. Tamam. Parantez ve dışında çift varsa pozitif, diğer durumlarda kurala benzemiyorsa önüne bakarsınız. Mesela bakalım, kuralla hiçbir alakası yok. Parantez yok. Parantez olmadığı için öndeki işarete baktık. Eksi beşin karesi yirmi beş eder. Gelelim şunu yapmaya. Parantez ve dışında çift mi? Değil. üç çift olmadığı için öndeki işarete bakarsınız. Bunun işareti eksi. bir kere üç, biri yan yana kaç defa çarparsanız çarpın. Eksi bir etti. Peki bu bizim kurala benzemiyor. Niye? Şu iki dışarıda değil. Dışarıda olsaydı kurala benzerdi. Kurala benzemediği için eksidir. Bir de dördün karesi ne yapar? on altı yapar. Arkadaşlar daha sonra şu işaretleri alt alta getirmeniz lazım. Şunu da getirmeniz lazım. Şimdi yapalım. Buna yapacağımız hiçbir şey yok. Eksi yirmi beş. Bakın şurası ne olur? Farklı mı aynı mı? Tabii ki farklı. Eksi bir. Şurası aynı. Aynı olduğu için artı on altı. Paramız ne kadar? on altı lira paramız var. Borçlarımız ne kadar? yirmi altı lira borcumuz var. on altı lira para, yirmi altı lira borç. Buradan on lira borcunuz kaldığını anlarsınız. Gelelim bu soruya.
Yine e, işlem önceliğinde önce üslüleri yapalım. Kuralımıza uygun olmadığı için, kuralımıza uygun olmadığı için bunu nasıl yaparız? Parantez e, de yok. Öndeki işarete baktık. Eksi otuz altı bölü dört. Şunu isterseniz yapalım. Eksinin önüne eksi geldi. Artı üç olduğunu anladınız. Şimdi işlem önceliğini uygulamanız lazım. İşlem önceliği neydi? Önce üslü sayılar, sonra parantez, sonra çarpma bölme, daha sonra da toplama çıkarma. Bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Ürdün peçetesi. Ürdün peçetesi. Evet. Şimdi o zaman burada üslü sayıyı bitirmişiz. Parantez yok zaten. Çarpma ve bölme. O zaman bu çarpma ve bölmeleri yapmamız lazım. Şimdi eksi bir sayıyı artı bir sayıya böldüğünüz zaman farklı. Hani dersin ilk sorusunu çözerken şunu size söyledim. Farklı toplama, çıkarma, çarpma olunca, farklı olunca negatif, aynı olunca pozitif olacaktı. Bunlar farklı olduğu için böldük. Eksi dokuz ve artı üç oldu. Gençler bu soruya baktığınız zaman üç lira paramız var, dokuz lira borcumuz var. Burada borçlar kalır. Cevabımız eksi altı olarak bulabiliriz. Gelelim altıncı soruya. altıncı soru bir rasyonel sayıları artık giriş olarak değerlendirebilirsiniz. Rasyonel sayılarda hiçbir zaman paydaya sıfır gelemez. Mesela paydaya sıfır gelemezse a yerine sıfır yazamazsınız. Bakın ben buranın sıfır olmamasını istiyorum. Yani sıfır olursa olmaz. Ben buraya ne yazamam peki? Eksi iki yazarsanız sıfır olacak, olmaz. O zaman sen buraya eksi iki yazamazsın. Peki buraya sıfırın olmama şartı var. Kurala, e, rasyonel sayılara uygun olması için. Ne yazamazsın? dört yazamazsın. Peki buraya öyle bir sayı yazacaksınız ki sıfır olsun. Bakın iki ile neyi çarparsak o artı onu götürür. Eksi beş değerini kullanırsanız eksi beşten iki çarptınız eksi on. Yani buraya da eksi beş yazabilirsiniz. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuz bir tane rasyonel sayı sorusu. Bu rasyonel sayı sorusunda diyor kimle kim arasındadır. Bunu yapabilmek için önce şeyi yapmanız gerekiyor. Mesela on yedi bölü beş. Bunu farklı farklı çözebilirsiniz ama mesela on yediyi şu şekil on yediyi beşe bölelim. on yedinin içinde beş üç defa var. üç kere beş on beş, kalan iki. Bunu biz e, üçü ortaya yazardık. ikiyi yukarı yazardık. beşi aşağı yazardık. Arkadaşlar şimdi bu üç, yani ben bunları öğrencilere anlatırken ekmek olarak şey yaparım. Mesela bu üç ekmek, üç tane tam ekmek var. Bir de bunu yani yaklaşık olarak şöyle diyeyim, yarım ekmek. Yani bu üç buçuk ekmek gibi düşünün. Şimdi sizin evinizde üç buçuk ekmek var ya, üç buçuk ekmek aslında üç buçuk ekmeğin içerisinde kaç tam var? üç tam var, bir de yarım var. O zaman bu kimle kim arasında deseler üç buçuk ekmek üç ekmekten fazla, dört ekmekten az. O zaman üç buçuk ekmek üç ile dört arasında olduğunu anlarsınız. Peki hocam bunu yapalım. Bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. e, ikiyi üçe bölelim. Birazdan eksisini kullanırız. Şimdi şu bölmeyi de bilmeniz gerekiyor. Buraya ben bir sıfır yazsam.
Buraya da bir sıfır ve virgül yazmam lazım. yirminin içerisinde üç altı defa var. altı kere üç on sekiz. Böyle bir şey çıkıyor. Tam bölünmedi. Ama sıfır virgül altı. Şimdi sıfır virgül altı demek yani bir ekmeğin yarısından birazcık fazla. Yani tamı yok. Bir ekmekten az ama sıfır ekmek de değil. Yani sayı doğrusu üzerinden gösterirsem aslında bu sıfırla eksi bir arasında bir sayıdır. Yani o zaman dersiniz ki hocam bu sıfırla eksi bir arasında olduğunu anlarız. Peki bunu da şöyle yapalım. dokuzu ikiye bölerek solda yaptığımız gibi yapabilirsiniz. dokuzun içinde iki, dört defa var. dört kere iki sekiz, kalan bir. Hatta şuraya bir sıfır, buraya bir virgül koyayım. onun içinde iki, beş defa var. beş kere iki on. dört buçuk etti. Şimdi dört buçuk ekmek. dört buçuk etti. dört buçuk ekmek. dört buçuk ekmek dört ile beş arasındadır. Lakin bu eksi olduğu için eksi beşten eksi dört arasında olduğunu düşünebilirsiniz. Bu biraz daha farklı. Bunu e, önceki yıllarda bileşik kesre çevirmeyi öğrenmiştiniz. üç kere dört on iki, on iki kere yedi on dokuz bölü dört. Şu an bu on, on dokuzu dörde bölelim. Ne çıkacak e, ekmek olarak? dört kere dört on altı, kalan üç. Biz bunu nasıl yaparız? dört ortayaydı bu. Şu aşağı geliyor. Şu üç de yukarı geliyor. dört tam üç bölü dört. dört tam üç bölü dört, dört buçuk ekmek gibi düşünebilirsiniz ortalama. dört buçuk ekmek dört ekmekten fazla ama beş ekmekten de az olur. Yani dört ile beş arasında olduğunu anlarsınız. Gelelim sekizinci soruya. sekizinci soruda dikkat ederseniz üslü sayılarla diyor ki hangisinin değeri pozitiftir? Dediğim gibi kurala benzemesi lazım. Kural için ne olacak? Parantez olacak ve dışında çift olacak. Dışında çift olunca bu kurala benziyorsa cevabımız pozitif. Eğer bu ikisi yoksa, bu kurala benzemiyorsa önüne bakarsınız dedim. Önüne bakacaksınız dedik. Peki kuralla alakası var mı? Yok. Çünkü dışında çift yok. Parantez var ama dışında çift yok. Bizim kurala benzemiyor. Kurala benzemiyorsa önüne bakıyorsunuz. Önündeki işaret ne? Artı oluyor. Bakalım kurala benziyor mu? Parantez var ve dışında çift mi? Çift var ama dört. dört içinde olduğu için kurala benzemiyor. Önüne baktık, eksi. Peki buna bakalım. Parantez var ve dışındaki iki çift olduğu için kurala benziyor. Cevabımız pozitif. Parantez var ve dışındaki tek kurala benzemiyor kısaca. O yüzden önüne bakıyorsunuz, eksi oluyor. Kaç tane pozitif değeri var? iki tane olduğunu anlarsınız. Gelelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda dikkat ederseniz bu tarz e, problem tarzı sorular sorabiliyorlar. Diyor ki illerin sıcaklık farkları verilmiş. En yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklık çıkarak hesapına göre hangi ilin salı günü içerisinde sıcaklık farkı en azdır? Arkadaşlar bunları sayı doğrusu üzerinde yapıyorsunuz. Sayı doğrusu ortasında sıfır var ya. Sol tarafta eksi bir var. Sağ tarafta sekiz var. Yani eksi bir ile sıfır sekiz arasında ne kadarlık bir uzaklık var? Şimdi siz yola çıksanız eksi bir ile sıfır arasında bir tane gidersiniz. sıfırdan sekize giderken de sekiz tane gidersiniz. Kısaca eksi bir ile sekiz arasında dokuz birimlik fark olduğunu anlarsınız.
Bu ortada sıfır olduğunu düşünün. Yani şuradan yapayım. Bunu dokuz bulduk bu arada. Şimdi eksi üç burada. Şurada ortada sıfır var. Sağda altı var. Şimdi ben eksi üçten sıfıra gelince üç birim geleceğim. Buradan da altı birim geleceğim. Kısaca buradan da dokuz birim olduğunu anlaşılır. Bu ikisi de pozitif. Bunu da şöyle yapalım. altı burada, on iki burada. Şimdi siz altıdan on ikiye gidince kaç tane gitmiş olursunuz? altı tane gitmiş olursunuz. Buna bakalım. Şu soruda üç burada, on üç de burada. Siz üçten on üçe gidince ne kadar yol gidersiniz? Tabii ki de on birim gitmeniz gerekiyor. Kısaca Mersin en fazla uzaklık, aralarındaki en fazla uzaklık Mersin'de olduğunu anlarsınız. Lakin soru şey diyor, en azmış. En az dediği için de zaten İzmir'in olduğunu anlarsınız. Gelelim onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuz bize ne diyor? Daha önceki yukarıdaki sorularda da anlattım. Eğer anlamadıysan yukarı tarafa çıkarak tekrar izleyebilirsin. Şimdi buraya bakarsak, şimdi dediğim gibi bunları önce parantezden çıkarmamız lazım. Parantezin önünde bir şey yoksa görünmeyen artı var. Bura farklı. Farklı olunca eksi. Bura farklı. Farklı olunca eksi üç oldu. Gençler sayı doğrusunu yaparsak işte sıfır, bir, iki, sola doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi beş olarak yapalım. Şimdi sıfırdan önce iki birim sola gidelim. iki birim sola gidersek eksi ikiye gelir. Sonra üç birim daha sola. Eksi ikiden üç birim sola gidersek eksi beş olur. Zaten bunların sonucu eksi beş eder. Sıfırdan eksi beşe gitmek de alt tarafa da sonucu yazarsınız. Yani şu eksi beş sonuç alt kısmı yazılır. Gelelim buna. Parantezin önünde görünmeyen artı var. Bu artı üç oldu. Aynı işaretli olduğu için artı bir oldu. sıfır, bir, iki, üç, dört, eksi bir, eksi iki bir tane sayı doğrusu yazdık. Önce artı üç. Artı üç sıfırdan başlayın. üç tane sağa gitmek. Çünkü artı. Artı bir, bir birim de buradan bir tane de sağa gitmemiz lazım. Zaten bunun cevabı dört eder. Alt tarafta zaten dördü sonuç olarak işaretleriz. Bunun cevabımız da bu şekilde olur. Arkadaşlar dikkat ederseniz size tüm soruları çözdüm. Size bu tarz sorular vesaire gelebilir. Rasyonel sayıların ilk kısımları da e, büyük ihtimal gelebilir. Kuralı iyi bilmeniz gerekiyor. Çarpma, toplama, çıkarma, bölmede sadece dediğim gibi bu kelimeyi bilseniz bu iş, bu konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. İşaretler aynı olursa artı, farklı olunca eksi. Kısaca toplamada, çıkarmada, çarpmada, bölmede bunu kullanırsınız. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi bu videonun e, bu P D F'sini e, açıklama kısmında vereceğim. Videonun açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirip rahatlıkla çözebilirsiniz.